Arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Uzun zamandır çıkmasını heyecanla beklediğimiz Star Atlas'ın mini game'i bugün sabah çıktı. Sabahtan beri guildimizde güzel sohbetlerle, muhabbetlerle oyunu tartıştık. Kendi aramızda deneyimler edindik. Bunları sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Bu arada ben Coexist Guild'indenim arkadaşlar. Eğer güzel dostlukların gelişebileceği bir ortamda bu oyunu bizlerle oynamak istiyorsanız guildimize gelebilirsiniz. Aşağı açıklama kısmına Discord'umuzun linkini bırakıyorum. Bir sorunuz olursa, bir bilgi almak istiyorsanız çekinmeden guildimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir ortamımız var. Şu anda görüldüğü gibi birçok arkadaşımız da aktif. Bunu söyledikten sonra açıklamalarımıza geçelim. Şimdi sizlerle edindiğim tecrübeleri paylaşacağım. Kendi bilgilerimi paylaşacağım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kendi gördüğüm ve tecrübe ettiklerimi paylaşıyorum sizlerle. Şimdi dün saat 9'a kadar alınmış olan gemilere airdrop olarak hediye geleceği söylendi. Ne hediyesi arkadaşlar? Resource, yani kaynaklarımız. Fuel, ammunition ve food'umuz. Food burada yok. Ben bunları claim ettiğim için şu anda bunlar bug'lı olarak şu anda görünüyor. Aslında ben bunları claim ettim. Bunlar bize gelecekti arkadaşlar. Neye göre gelecekti? Aldığımız gemilere, bu gemilerin canlarına, fuel'larına, yani mesela bu kadar food için, Amway için 8043 şey vermiş bana, food vermiş. Şimdi geri dönelim. Bunlar hesabımıza geliyor. Eğer biz dün saat 9'dan sonra aldıysak böyle bir airdrop hediyesi bizlerin hesabımızda olmayacak arkadaşlar. Bugünden itibaren böyle bir airdrop gelmeyecek. Gemilerimizin içi boş olarak gelecek. Biz Marketplace kısmından eğer yeni gemi alıyorsak Marketplace kısmından Resource kısmına geliyoruz. Buradan seçerek istediğimizi gemimizde eksildiğinde alabiliyoruz. Mesela bende fuel eksildi. Buradan buy'a geliyorum. Buradan buna tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, burada da bazı dolandırıcılar hemen fırsatçılar türemiş. Nasıl türemiş? Bu sonsuz supply'ı bu fiyattan zaten bize satıyor. Burada arkadaşlar 1000 atlasa, tanesini 1000 atlasa satışa koymuşlar. Buraya denk geldiğinizde dikkatli olun almak için. En alttan alın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buna tıklıyoruz. Kaç tane almak istiyoruz? Mesela 10.000 tane alacağım. Buy now diyorum. Hemen Atlas karşılığı altında yazıyor. Alıyorum. Sıfır gelen arkadaşlar bu şekilde geliyor ve buradan alıyor. Kaç tane alması gerektiğini nasıl bilecek? Buraya geliyorum.
Benim 3 tane Visus Ambem var. 20.600, 20.6K demiş. Bu K arkadaşlar 1000 çarpanı. Yani 20.600 tane fuel ihtiyacım var. %100 doldurmak için depomu. Geliyorum Marketplace'e. Resource kısmına geliyorum. Fuel kısmına geliyorum. 20.600'lü diye baz alıyorum. Buna tıklıyorum. Karşılığı 30 Atlas'mış arkadaşlar. Bir depoyu fulllediğim zaman, pardon bir depo değil, 3 tane Ambe var bende. 3 tane Ambe'nin deposunu fulllediğim zaman 29 Atlas ödüyorum. Tanesi de 10 dolar, 10 Atlas'a geliyor arkadaşlar. Ben 10 Atlas vererek kaç gün gönderiyorum bunu? Bunu nereden bakıyorduk? Evet, buradan bakıyoruz. 10 Atlas'la bu 5 gün 11 saatti yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda ben sabahtan beri kullandığım için biraz düşmüş. 5 gün 10 saat civarı bir şey veriyor bana. Göreve gönderme imkanı veriyor arkadaşlar. <coughs> Pardon. Şimdi bunlardan bahsettik. Şimdi claim kısmımıza tekrardan gelelim. Bu claim, eğer airdrop alan arkadaşlarımız varsa claim airdrop diyoruz arkadaşlar. Buradan bize bir sekme açılıyor. Burada bizden sol kesecek arkadaşlar. Bizden bir sol kesiyor. Bakın 0.00129 sol. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu bizim approve deyip almamız gerekiyor. Şu şekilde. Hatta alalım bunu. Claim edelim. Bu birazdan hesabımıza geçecek. Şimdi bunlar buglanıyor şu anda çok fazla şey olduğu için. Bakın geçti. Fuel'ın burada sayısı artacak birazdan. Şimdi burada refreshing yazıyor zaten. Bakın hemen sayısı burada arttı. İlk aldığımda gördüğünüz gibi 0.00120, bazen 0.002 işlem ücreti kesiyor bizden. Ama mesela bu şu anda Evolution'u ben almıştım. Bu bug'lı. Tekrar claim dediğim zaman, yani şunu demek istiyorum. İkinci defa bir şeyi almak istediğimiz zaman bu ücreti vermeyeceğiz bu. Çünkü biz ilk oluşturduğumuz şey aslında bir akıllı kontrakt oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunun PancakeSwap üzerine de bir coin'i ilk defa alıyorsanız bunun için belli bir fee kesintisi oluyor bizden. Bu da bunun gibi bir şey aslında. Mesela ikinci defa aldığımız zaman 0.01. Bunun için bir defa claim airdrop dedikten sonra ikinci defa tekrar tekrar claim etmenize gerek yok. Bu biraz gecikmeyle belki bir dakika sonra hesabınıza düşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben claim eder etmez hemen 10 saniye içerisinde geçti. Claim bir kere edip bekleyin arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok.
Daha sonra fuel'umuzu aldık, ammunition'umuzu aldık, her şeyimizi aldık. Gemimizi şimdi göreve gönderme vakti geldi arkadaşlar. Bunun için Faction Fleet kısmına geliyoruz. Burada gemilerimizi göreceğiz. Hangi gemimizi göreve göndermek istiyorsak gemimizi seçiyoruz, tıklıyoruz. Daha sonra burada send ship to, send fleet to göreve gönderme şey olacak arkadaşlar. Buton, bir sekme bir şey yazacak. Tam olarak hatırlamıyorum. Ona tıklıyoruz. Daha sonra buradaki şeyimizi, fuel'larımızı, food'larımızı doldurup şurada sarı bir buton olacak. O sarı aktif hale getirdikten sonra gemimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Gemimiz, bakın ben fulllemişim. Food'um 3 gün sonra bitiyor. Bu 3 gün 10 saatti, 5 gün 10 saatti, 8 gün 10 saatti arkadaşlar. Bu şekilde bunlar bittikten sonra da ben buradan gemimi geri çekmeme gerek yok. Resupply diyeceğim. Buradan max dediğim zaman veya kaç tane fulllemek, apply etmek istiyorsam yazacağım. Apply diyeceğim. Fullleyeceğim. Gemimi geri çekmeme hiçbir şekilde gerek yok. Ben gemimi çekeceğim arkadaşım, satacağım. Bunun için ne yapabilirim? Gemimi nasıl görevden geri getirebilirim? Hemen buradan Manage Ships'e geliyorum arkadaşlar. Burada Withdraw Entire Fleet dediğim anda tüm gemilerimi confirm ettikten sonra geri çekebiliyorum. Böyle bir seçenek de var. Burada şeyleri görebiliyoruz. Bir gemimi fulllemek için bende 3 tane var şu anda. Bu sayıları 3'e bölebilirsiniz arkadaşlar. Gemimizi fulllemek için kullandığımız yemek, food sayısı 8430'muş bende. Fuel 20.600'müş. Hepsinde farklı. Ayrı şöyle bir şey de var. Toolkit. Gemimiz zarar gördüğü zaman toolkit'le de bunu onarıyor olacağız arkadaşlar. Bunların azaldığında da Marketplace Research kısmından buraya geliyoruz. Toolkit'e mesela buy dedim. En alttakinden arkadaşlar sonsuz işaretinin olduğu en ucuzdan tıklıyorum. Kaç tane almak istiyorsam mesela 1000 tane ihtiyacım var. Hemen burada fiyatı da yazıyor. Tıklıyorum. Bakın. İlk alışım olduğu için 0.250 0.0254 Solana kesecek benden. Ama mesela ben ikinci defa fuel almıştım. Fuel almak istiyorum. İkinci defa alacağım. Buradan 10.000 tane alalım diyelim. 14 Atlas istiyor benden.
Görüldüğü gibi network fee burada 0.001 Atlas oldu. Bunun için bu ilk fee'leri ödememiz için bize yaklaşık 0.2 Solana lazım. Cüzdanımızda 0.2 Solana'nın olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar var. Burada daily reward'umuz. Yani bana 3 tane Visus Amve'nin günlük getirdiği gelir. Bu da anlık. Yani ben göreve gönderdiğimden bu yana kadar ödüllerim. Alabileceğim öyle ödüllerim. Bunları Claim Atlas diyerek arkadaşlar buradan çekebiliyorum. Bu da aynı 0.0001 Atlas fee ücreti istiyor benden. Bu arada gemilerin günlük getirilerini, aylık getirilerini, bir geminin kaç ayda kendini şu anki verilere göre amorti ettiğinin bir çizelgesini de oluşturduk Guild'imizde. Onu da Guild'imize gelerek içerik kısmından arkadaşlar buradaki Excel tablosundan görüntüleyebilirsiniz. Şimdi gelirler çok yüksek olduğu için gemi fiyatlarında da güzel bir yükseliş oldu arkadaşlar. Hala ucuz alınabilir güzel gemiler olduğunu düşünüyorum ben. Şundan örnek vereceğim. Ben Visus Amve almıştım bundan 3 gün önce. Gören arkadaşlar, tahmin edebilen arkadaşlar güzel alımlar yaptık. Buy kısmına geldiğimiz zaman ben bunu 6843 Atlas'a aldım arkadaşlar. Şu anda 10.619 Atlas olmuş bir adet gemi. Ben hesapladığım zaman, buradaki hesabımıza baktığımız zaman arkadaşlar ben 161 gün sonra bu gemiye ödediğim ücreti çıkartıyorum. Yani bunu şöyle diyebiliriz. Ben şu anda bir gemim var. Bir yıl sonra bundan ben 2 gemilik, yani 2x yapmış olacağım arkadaşlar. Yani 3x, hatta 3x yapmış oluyorum. Artı aldığım geminin fiyatı da burada artmış oldu. Böyle bir durum da var. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgileri daha net bir şekilde öğrenebilmek için de Discord kanalımıza gelip bizlere sorular sorabilirsiniz. Guild'imize de katılarak, güzel dostlar kazanarak bu oyunu oynamak istiyorsanız aşağıya açıklama kısmına Guild'imizin Discord'unu da bırakıyorum arkadaşlar. Şu an Guild'imiz çok aktif ve çok büyük organizasyonlar içerisinde varız arkadaşlar. Dünyadaki belki ilk 5 klan, en büyük ilk 5 guild içerisindeyiz. Sizler de katılıp bizlerle oynamak isterseniz Discord'umuza gelip çekinmeden bütün soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolar için takipte kalın. Beğeni esirgemeyin, abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.